Merhaba sevgili öğrenciler. Bugünkü videomuz periyodik sistem soru çözümleri. Periyodik sistem konusunu eğlenceli animasyonlarla kanalımızda detaylı bir şekilde anlatmıştık. Bu videoya sağ üst köşedeki linkten ulaşabilirsiniz. Birinci soru iki bin yirmi L G S'den. Şekilde bir kısmı verilen periyodik tabloda elementler metal, ametal, yarı metal ve soygaz olma durumlarına göre farklı desenlerle taranmış. Bu periyodik tablodan seçilen bir element ve bu elementle aynı grup ve aynı periyotta yer alan komşu iki elementle üçlü gruplar oluşturuluyor. Buna göre aşağıdaki üçlü gruplardan hangisi bu koşulu sağlamaz demiş. Şimdi burada verilen kesiti incelediğimizde gençler bir, iki ve üçüncü periyotların verildiğini görüyoruz. Burada hidrojen gençler ametal olmasına rağmen metallerin içerisindeydi tek başına. Burası sekiz A soygazların olduğu grup. Burada noktalı şekilde olanlar ametaller verilmiş. Dik çizgililer yarı metaller. Bu çapraz çizgili olanlar metaller. Bu yatay çizgiler de soygazlar. A şıkkına baktığımızda yarı metal, metal, yarı metal denmiş. Burada verilen yarı metal bakın iki tane. Şimdi bunu alsak buradan gençler bunu alamayız buradan. Çünkü bunun alt tarafı verilmemiş. Yarı metal, metal, yarı metal. Evet, bu kesit buradan alınmış olabilir bakın. Burası. B şıkkında ametal, metal, metal verilmiş. Evet, buradan gençler bu tarafı alabilir miyim? Alamam. Çünkü soy gazlar ametaldir. Burayı alamıyoruz. O zaman buradan ametal, metal, metal bakın buradan hidrojenin olduğu gençler gruptan ametal, metal, metal. Bakın bu koşulu sağlıyor. Bu kesitte yine burası oluyor. Yarı metal, ametal, yarı metal demiş. Bakın yine bu buradan. Bak borun olduğu yerden. Yarı metal, ametal, yarı metal. Gençler üç A grubunun ilk elementi bordur. Bor bir yarı metaldir ve Milli Eğitim'in hem L G S sınavlarında hem örnek sorularda gençler yine bursluluk sınavlarında olsun şaşırtma olarak en çok sorduğu elementlerden birisidir. Bakın hidrojen, helyum, bor. Üçü çok sorulur. Üçünün yerini çok iyi bil. İstisnalarını çok iyi bil. Borun hemen altında ne var? Alüminyum var, metal. üç A grubundaki tek yarı metal bor zaten.
Evet, C'yi de burada görüyoruz. Yarı metal, ametal, yarı metal dedik. D'ye baktığımızda bakın soygaz, soygaz, metal. Gençler soygazlar zaten sadece sekiz A grubunda yer alıyor. Soygazların sol tarafında komşu grubu halojenler yedi A grubu. Bunların hepsi ametaldir. Soygazlar da ametal zaten. Bu üçlü gençler element grubunu burada karşılayan bir kesit bulunmamakta. Böyle bir şey mümkün değil. Bu yüzden D şıkkıdır. İkinci soru iki bin on dokuz L G S'den. Periyodik tablo düzenlenirken elementler belli özelliklerine göre gruplandırılır. Bu tablonun oluşturulmasında geçen tarihsel süreçte ortaya çıkan görüşlerden ikisi şöyle. Elementler artan atom kütlelerine göre sıralanır. Yani atom ağırlığına göre diyor. Atom kütlesi demek atom ağırlığı demek. Atom ağırlığı elementin gençler alt tarafında gösterilir genelde. O atom kütlesi dediği atom ağırlığıdır. Üstte de atom numarası yani proton sayısı gösterilir. İkinci görüş, elementler artan atom numaralarına göre sıralanır. Bu Henry Moseley'nin görüşüydü. Modern tabloyu hazırlayan kişi, bilim insanıydı. Günümüzde geçerli olan ikinci görüşün savunduğu kuralı, kurala göre düzenlenen periyodik tablodaki bazı elementler şekilde verilmiş. Buna göre aşağıdaki element çiftlerinden hangisi birinci görüşün ortaya koyduğu kurala uymayan bir örnek olarak gösterilebilir? Birinci görüş neydi? Atom kütlesine göre sıralamaydı. Atom kütlesine göre sıralamada gençler alttakilere bakıyoruz, bakın buralara. bir, dört, bakın altı, bakın küçükten büyüğe doğru gidiyor. Ama burada dikkat ettiğimizde argonla potasyum bakın otuz dokuz nokta doksan dört, burada ise otuz dokuz nokta sıfır dokuz. Birinci görüşe göre potasyumun argondan önce gelmesi gerekirdi. Ama burada gençler potasyum argondan sonra gelmiş. on sekizinci element olarak argon, on dokuz olarak potasyum yazılmış. Bu sebeple bu kurala uymayan argon potasyumdur. Diğerlerini inceleyelim. Hidrojen, helyum. Gençler bu uyuyor bakın. bir, dört. Bu kurala uygun atom kütlesine göre. Sodyum, magnezyum. yirmi iki doksan sekiz, yirmi dört otuz. Yine bak küçükten büyüğe uygun. Azot, oksijen. on beş doksan dokuz, on sekiz nokta doksan dokuz. Bu da uygun. Üçüncü soru iki bin on sekiz L G S'den. Bir araştırmacı suyu kaynatmak için ısıya dayanıklı, ısıyı iyi ileten, şekil verilebilen, kırılgan olmayan bir maddeden çaydanlık yapmak istiyor. Yani metalden yapmak istiyor.
Buna göre araştırmacı bir kısmı verilmiş periyodik tablodaki numaralı kısımlarda yer alan elementlerden hangisini kullanabilir? Evet, metal lazım bize. Bakın burada hidrojen var. Buradaki element. Buradakiler ise ametaldir. Gençler üç ve dört ametal. iki ise bir metaldir. Hemen bakın üç A grubunun ikinci elementi yani alüminyum gençler, borun hemen altında, bor yarı metalinin hemen altında alüminyum var. Bunu da yine böyle şaşırtma olarak veriyor. Öğrenciler bunu yarı metal zannedebiliyor. Buraya yakın, bora yakın verdiği için. Evet, bu hidrojen, bu azot, flor, halojenlerin birinci elementidir. Flor yedi A grubunun ilk elementi. Burada da alüminyum verilmiş. Alüminyumdan yapabilir çaydanlığı. Dördüncü soruda P R S elementlerinin katman sayıları ve son katmanındaki elektron sayıları verilmiş. Kuralımız neydi? Katman sayısı periyodu, son katmandaki elektron sayısı grubu veriyordu. Ve bu kuralın bir istisnası vardı. Çok soruluyor sınavlarda, yeni nesil sorularda. Helyumdu. Helyum bu kurala uymaz. Helyum katman sayısı ve son katmanındaki elektron sayısı kuralına göre normalde iki A grubunda olması gerekirken bu kurala uymaz. sekiz A grubunda, yani soygazlar grubunun ilk elementidir helyum. Şimdi bu elementlerin yerlerini bulalım. Bunda iki katman varmış. O zaman ikinci periyotta son katmanda yedi elektron varmış. yedinci grupta. İkinci periyot yedinci grupta P elementi. R elementi ikinci periyot sekizinci grupta. S elementine baktığımızda evet, birinci periyotta bulunuyor. Tek katmanı var. Birinci periyotta iki, iki tane element var zaten. Ya hidrojendir ya helyumdur. Son katmanında iki elektron varmış. O zaman S elementi kesinlikle helyumdur. Fakat helyum istisnaydı. iki A grubunda yer almıyordu. Son katmanda iki elektron var. iki A grubu zannedebiliriz. Dikkat. Atom numarası iki olan tek element helyumdur zaten. O yüzden S elementi gençler helyumdur. Birinci periyotta sekizinci gruptadır. Verilen grafiğe, grafiğe göre çıkarımlardan hangileri doğrudur? Elementlerin atom numaraları P büyüktür R büyüktür S şeklindedir. Gençler atom numaralarında şuna bakmamız gerekiyor. En altta ve en sağda olanın atom numarası en büyüktür. Burada atom numarası en büyük olan P değildir. P'den daha büyük olan atom numarası R var. Çünkü R ikinci periyotta P gibi. Fakat gençler yedinci grupta P, R ise sekizinci grupta. Yani buradan da bakabiliriz. Yani bak ikinci periyotta yedinci grupta olan bakın flor elementi. R ise bakın sekizinci grupta aynı periyotta o da neon. Gençler neonun atom numarası ondur. Florun dokuzdur. Yani yukarıdan sayarak da bulabilirsin yani. Bu dokuz, bu on. O yüzden bir yanlıştır.
R ve S elementlerinin kimyasal özellikleri benzerdir. R ve S'nin kimyasal özellikleri benzerdir gençler. Çünkü aynı grupta yer alıyorlar. Kural neydi? Aynı grupta elementlerin fiziksel ve kimyasal özellikleri benzerlik gösterir. Bunun da istisnaları vardır. Mesela hidrojen ametaldir. Bak diğerleri metal. Aynı grupta yer alırlar. Fakat kimyasal özellikleri aynıdır diyemezsin. Yani hidrojenle lityumun, işte sodyumun, potasyumun kimyasal özellikleri aynı değildir. O yüzden ikinci ifademiz doğru oluyor. Üçüncüde ise P ve S elementleri, P ve S elementleri periyodik cetvelde aynı yatay sıradadır diyor. Gençler aynı yatay sırada olması için bakın aynı periyotta olması gerekiyor. Bu ikinci periyotta, bu birinci periyotta. O yüzden sadece iki doğrudur. Beşinci soru, tabloya göre hangisi doğrudur? Yani bu tip soru çok soruluyor. Bu, bu veridir bu şekilde boş periyodik e, tabloda. Buna yorumlaman istenir. Şimdi baktığımızda K gençler hidrojen. Burada e, yani ametal. L bir metal B gruplarında. N ise bu şaşırtma olarak çok verilen element yani bor, yarı metal üç A grubunun ilk elementi. M ise helyum. Yine helyum çok soruluyor demiştik. N bir metaldir. N yarı metaldir. Bordur gençler. A yanlış. M'nin atom numarası N'den büyüktür. Kuralımız neydi atom numarasında? En altta olan, yani daha altta olanın atom numarası daha fazladır. Burada N'nin atom numarası M'den fazladır. Bu da yanlış oluyor. Şuna sayabilirsin de yani. M gençler helyum atom numarası iki. Bakın üç, dört, bu beş oluyor atom numarası. N'nin proton sayısı L'den fazladır. N'nin proton sayısı L'den fazla olamaz. Proton sayısı gençler, proton sayısı demek atom numarası demek. Yani aynı mantık. Daha altta olanın proton sayısı daha fazladır. Yani L'nin proton sayısı en fazladır burada. O da zaten D şıkkında ifade edilmiş gençler. L'nin atom numarası yani proton sayısı hepsinden büyüktür. A grubu elementler için nötraldeki bir element atomunun elektron dağılımındaki katman sayısı o elementin periyodunu, son katmanda elektron sayısı grup numarasını ve bu kuralı biliyorduk zaten. Bir öğrenci proje ödevi olarak elementlerin periyodik tablodaki yerini gösteren şekildeki abaküsü tasarlıyor. Modelde her bir renk farklı bir elementi temsil ediyor. Rakamlar, boncuklardaki rakamlar o katmanda kaç elektron olduğunu gösteriyor. Hazırlanan bu proje ödevinden hareketle hangisi doğrudur?
Kırmızı ve yeşil renkli elementler benzer kimyasal özellik gösterir. Gençler, elementlerin benzer kimyasal özellik gösterebilmesi için aynı grupta yer alması gerekiyor. Belli istisnaları olmakla beraber aynı grupta benzerlik gösterir. Kırmızı ve yeşili inceleyelim. Kırmızı ve yeşil aynı grupta mı? Bunu buna bakacağız. Bu gençler iki A grubunda, bu bir A grubunda. Yani benzerlik gösteremez. A'yı eledik. Atom numaraları arasındaki ilişki kırmızı eşittir yeşil, büyüktür mavi, büyüktür sarı demiş. Burada atom numaralarında gençler bunları toplayıp bulursun atom numarasını. Atom numarası bunun bakın on sekiz, yirmi. Atom numarası yirmi. Yeşile bakalım. Onun gençler ne yapıyor? on dokuz. Bu yirmi, bu on dokuz. Yani atom numaraları kırmızı ile yeşilin eşit değil. Buradan eledik. Diğerlerine bakmıyorum bile. Yeşil ve sarı renkli elementler aynı yatay sırada bulunur. Yeşil ve sarı aynı yatay sırada bulunamaz. Çünkü bunun dört katmanı var. Bunun iki katmanı var. Bu dördüncü periyotta, bu ikinci periyotta. Periyot yatay sıradır. Bunu da eledik. Mavi renkli element periyodik tablonun en sağında bulunur. Evet, iki, sekiz, sekiz. Evet, iki, sekiz, sekiz kuralına göre bak tüm katmanları elektronla dolu, kararlı yapıda olan bir element. Yani soygaz. sekiz A grubunda bu element gençler. O yüzden D şıkkı doğrudur. Şekilde elementlerin periyodik tablo kesitindeki yerleri farklı desenler ile gösterilmiş. Bu elementlerden birinin özellikleri aşağıda verilmiş. Değerlik elektron sayısı sekizmiş. Yani son katmandaki elektron sayısı demek. Değerlik elektron sayısı sekizmiş. Son katmanda. O zaman gençler nedir? sekiz A grubundadır bu element. Oda sıcaklığında tek atomlu gaz halinde bulunur. Kararlı yapıda olduğu için genellikle tepkimeye girmez. Kararlı yapıda olan, değerlik elektron sayısı sekiz olan soy gazlardır gençler. Hemen burada yatay çizgili olan element bir soy gazdır. Burada gençler halojenlerin birinci elementi, yedi A grubunun birinci elementi olan flor verilmiş. Burada da yarı metal olan bor verilmiş. Tekrar tekrar soruluyor bor. Burada iki A grubunun ilk elementi. Bu da bir metaldir gençler. Son katmanın elektron sayısı sekiz değildir tabii ki bunun. Kararlı yapıda da değildir. Kararlı yapıda olanlar sadece soy gazlardır. sekiz A grubu. Burada üçgen, daire ve yıldız şekilleriyle gösterilen elementlerin atom numarasına göre sıralaması üçgen büyüktür daire büyüktür yıldız olarak verilmiş. Şimdi atom numarasında dedik ki en altta en sağda olanın en büyük olacak. Yani üçgeni bizim en altta aşağılarda aramamız gerekiyor. Burada baktığımızda A şıkkında üçgen gençler burada verilmiş bak. Birinci periyotta bir, bir A grubunda hidrojen olarak verilmiş. Atom numara, numarası en büyük olan üçgen olan A şıkkını eledik buradan.
B'ye baktığımızda burada üçgen gençler burada yedi, altı A grubunda verilmiş. Ama yedi A grubunda olan flor var burada bakın, daire. Yani dairenin florun atom numarası üçgenden fazladır. B'yi de eledik. C'de ise üçgen gençler en üstte verilmiş yine. C'yi de eledik. Sadece şu açıklamadan bile doğru cevabın D olduğunu bulabiliyoruz. Diğer açıklamaları da okuyalım isterseniz. Üçgen ve daire ısı ve elektriği iyi iletir. Oda sıcaklığında katı haldedir. Yani metaldir demek istiyor. Isı ve elektriği iyi iletiyorsa üçgen ve daire. Evet, üçgen burada alüminyum gençler. Bak, borun altında hemen. Bak, buraya yakın veriyorlar ki yarı metal olarak karıştırsın öğrenci diye. Daire de yine. Bu da burada hidrojen hariç bir A grubunun hepsi metaldir. Yıldız sekiz A grubunda yer alır. Oda sıcaklığında gaz halindedir. Evet, burada sekiz A grubunda. dokuzuncu soruda aşağıda K L M elementlerine ait katman ve son katmandaki elektron sayılarını gösteren grafik verilmiş. Bu grafiğe göre yorumlardan hangileri doğrudur? K elementi bir A grubunda olup metalik özellik gösterir. K elementine bakalım. Katman sayısı bir, son katmandaki elektron sayısı bir. Yani bu atom numarası bir olan hidrojen gençler. Hidrojen metalik özellik göstermez. Ametaldir. Metallerin içerisinde yalnız başına bir ametaldir gençler. Buradan da inceleyebiliriz. Bakın hidrojen burada metallerin içinde kalmış bir ametal. Bir yanlış. L elementinin atom numarası en büyüktür. Bakalım. Son katmanında üç elektron var. iki katmana sahip. O zaman gençler birinci katmanında iki elektron olacak. Son katmanında üç var. Atom numarası L'nin beş. M'ye baktığımızda evet, üçüncü periyotta son katmanında iki elektron var. Yani iki, sekiz, iki şeklinde. Atom numarası M'nin on iki. O zaman gençler ikinci ifade de yanlıştır. L elementin atom numarası en büyüktür diyemeyiz. En büyük olan M. M elementi ısı ve elektriği iyi iletir. Evet, M elementinin yerini hemen gösterelim buradan. Üçüncü periyotta iki A grubunda. Üçüncü periyotta iki A grubunda olan element magnezyum gençler. Magnezyum bir metaldir. Isı ve elektriği iyi iletir. Zaten iki A grubunun tamamı metal. Bu yüzden yalnız üç doğrudur. Son soruda hangi öğrencinin yaptığı yorumlar doğrudur? Hangi öğrencilerin yaptığı? Bazı elementler göstermiyor. altı tane element verilmiş burada gençler. Burada bu hidrojen, bu helyum, bu da gençler neon, Bor, bor tekrar tekrar verilmiş. Alüminyum altında hemen metal. Bu yarı metal. Burada magnezyum verilmiş. Az önceki soruda da vardı magnezyum metali. Bir numaralı element yani hidrojen. Hidrojenin son yörüngesinde bir elektron vardır diyor. Ve grup içinde diğer elementler ile aynı kimyasal özelliklere sahiptir. Evet, zaten gençler tek yörüngesi var. Onda da bir elektron var hidrojenin. Fakat gruptaki diğer elementlerle aynı kimyasal özelliğe sahip değil. Çünkü gruptakilerin hepsi metal, hidrojen ametal. Zeynep'in yorumu yanlış. iki ve dört numaralı elementler diyor. Yani magnezyum ve alüminyum ikisi de metal. Katman sayıları aynıdır diyor, metaldir. Evet, aynı katmandalar. Üçüncü periyottalar gençler. Üçüncü periyotta ikisi de metal. Doğru diyor Yusuf. Selim diyor ki beş ve altı numaralı elementlerin yani neon ve helyumun fiziksel özellikleri aynı olup son yörüngede elektron sayıları aynıdır. Gençler fiziksel ve kimyasal özellikleri grup içerisinde aynı grupta benzerlik gösterir. Fakat buradan doğru, fakat son yörüngede elektron sayıları aynı değildir. Helyumun atom numarası nedir? ikidir. Yani tek katmanı var zaten. O katmanda da iki tane elektron var. Fakat neon atom numarası neonun ondur. Ve neonun gençler bunu sayarak da bulabilirsiniz yani. Bu da atom numarası on. Sırası da on zaten. Son katmanında iki sekiz şeklinde. Yani son katmanında sekiz elektron bulunuyor neonun. Elektron sayıları o yüzden helyumla son katmandaki elektron sayıları aynı değildir. Bu yüzden sadece Yusuf'un yorumu doğrudur. Videomuzun sonuna geldik. Fullemek isteyenlere özel yeni nesil detaylı animasyonlu videolar kanalımızda sekizinci sınıf fen oynatma listesinde sizleri bekliyor gençler. Abone olup bildirimleri açmayı ve beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın, başarılar.